Evet. Herkese selam. Tam burada altı tane hamburger var. Öncelikle şunu belirteyim. Gerçekten insan gibi yemeyeceğim yani. Biraz, çok az da olsa mideniz bulanabilir. Hani bundan hoşlanan da olabilir. Ama yani çok açım ve çok hızlı yiyeceğim yani. Şöyle kolam var. Şöyle kolamı doldurayım. Her şeyi ayarladım. Bunun da asidi kaçmış ya. Şuna baksana. Hiç köpürmedi bile. İnşallah telefonda düşmez. Şurada suyum var. Şurada da peçete. Ketçap var ya. O yüzden. Evet. E, toplam beş tanesi köfte, bir tanesi de nuggetlı. <clears throat> Bundan sonra da yani doymazsam bir tatlı yüklemesi daha yaparım. Neyse, bir dakika konuşmuşum. Başlıyorum. Şöyle bir göstereyim. Domatesli, soğanlı, köfteli, ha düştü. Hamburger. Başlıyorum. Hmm. Hepsini BİM'den aldım. Aşırı ucuz. Açlıktan elim titriyor ya vallahi. Çok özür diliyorum. Dişimin arasına çok özür diliyorum. Vallahi gerçekten çok özür diliyorum. Neyse. Evet, ikinci hamburgerimiz. Leziz. Hmm.
Buranın maliyeti altı lira hamburger, sekiz lira köfte, on dört. Bir tane domates boğazımda kaldı. Bir tane domates, bir tane soğan, bir de göbek. Marul ye. Marul da alabilirsiniz. Aç ağzını. Güzel. Harika. Evet, şimdi geldik. Ama bu şekilde yapın. Böyle. Soğanları yuvarlak yuvarlak. Domates de tek dilim. Evet. Köftemiz gözükmüyor yalnız. Şöyle köfte kaymış biraz ama neyse. Hı. Ya dedim her zaman mutfakta mı çekeceğim? Zaten ışığı patlamış. Hazır annem de evde yok. Dedim odamda yiyeyim bir kere de. Ya böyle video çekmek için şey aldım. Bir tane böyle tripod aldım. Ha şurada bak göstereyim. Lan boxer'ım gözüktü anasını. Bir tane böyle bir şey aldım. Lan almaz olaydım ya. Hani şimdi onu aldım ya. Para verdim ya. İlla kullanacağım. Oh. Kullandığımda da kendim gözükmüyorum.
En iyisi kitapların üzerine koymak. Ekmekleri de tost makinesiyle kızarttım. on numara oldu. Yani bu Burger King'in köfte burger menüsünden bir farkı yok. Ya da Whopper Junior da olabilir. Evet. dört tane bitti. <clears throat> Oh. Evet, bu son köfte burgerimiz. Sonra da nugget geliyor zaten. Evet. Selam. Hmm. Oh. Soğanı bir tık daha fazla koyabilirmişim ya. Şu an vücudumdaki kanlar midemde toplanıyor hissediyorum. Böyle. Bütün kanlar böyle buraya gitti. Oh, doydum. Evet. Prensesimiz burada. üç dört tane nugget koydum buna.
İddia ediyorum. Burger King'in hamburgerinden daha güzel. You understand? Bu arada beyler, bayanlar, videoyu beğenebilirseniz sevinirim. Özellikle buraya kadar izleyen arkadaşlar izlemeyi seviyor demektir. Bir beğenirse hoşuma gider. Abone de olabilirsiniz. <clears throat> Neyse, bu kadar reklam yeter. Nefesim kesilecek. Oh. Elim hala titriyor. Soğandan anlayabilirsiniz bak. Spor yaptım az önce, o yüzden. Lan titreme. Oh. Oh. Kolamız da bitti. Hmm. Hızlı yemesem tıkanmam hemen. Hmm. Evet arkadaşlar, video bitti sandınız ama bitmedi. Video bitmedi. Dolaptan dondurma alıp geliyorum. Evet. Hamburgerimiz bitti şimdi. Son lokmayı az önce yuttum. Şurada bir... Bu ne lan? Pul biber mi bu, anasını satayım? Oh. Evet, burada şöyle bir iki yüz elli üç yüz gram dondurmamız var. Vanilyalı.
üç dört top koydum işte. Zaten hamburgerleri yaparken hazırlamıştım. Şimdi bu güzel bir hamburgerlerin üzerine bir tatlı yüklemesi ya kaçınılmaz yani. Şimdi ben bu tatlıyı yemezsem olmaz. Ama bu çok soğuk. Dişlerim dondu. Ho. Vallahi çok soğuk ya. Dişlerim sızlıyor. O sızlamayı bilenler bilir. Bilenler bir like atsın diyeceğim. Ulan ne primcisin diyeceksin. Lan bir an videoyu açmadım sandım. Of dişlerim. Çok ses çıkıyor. Ne yapabilirim? Oo. Şurada bir tane soğanımız kalmış. Bunu yemesek olmaz. Iy. Gerçekten çok kötü. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu biraz erisin. Vallahi dişlerimi hissetmiyorum. Diş hekimine gideceğim şimdi. Tarpıldım amına koyayım. Evet, yaklaşık bir dakika oldu. <clears throat> Hohlayarak ısıtmaya çalıştım. Başım döndü. Başım döndü işte. Dişlerim ağrıyor. Yiyemiyorum. Bu biraz erisin. Artık video kapanacak yani. Oh. Kendimi iyi hissediyorum ya tatlı yiyince.
Evet, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.